Pazar kültürü Anadolu'da bir gelenek. Hem kaynaşma hem de alışveriş yapmak imkanı sunan semt pazarlarında vatandaşların başta taze sebze ve meyve olmak üzere birçok ev ihtiyacını karşılıyor. 2024 yılına merhaba dediğimiz şu günlerde, yılın ilk çarşamba pazarında hem esnafların satışlarını hem de vatandaşların alım gücünü ve fiyatlar hakkındaki düşüncelerini Aksu Haber olarak sizler için görüntüledik.
Mandalina aldık, portakal aldık, domates aldık. Güzel, çok pahalı değil. Herkes alabilir. Alamak diyen yok, yalan.
Her çeşit var yani. Şu anda normal yani.
Domates aldım, havuç, ıspanak, patates, soğan, mandalin, portakal, turp, limon, elma, maydanoz, ampul, karnabahar, biber.
Fiyat beleş abi, limon beleş 5 lira. Havuç 10 lira, turp 5 lira. Domates 15'e var, 25'e var, 30'a var.
Her ay, her hafta bizim bu pazarımız diğer pazarlara göre, yani semt pazarlarımız gerçekten vatandaşımızın kan damarıdır. Evet, yeşillik pahalı değil. Maydanoz 5 lira, 10 lira diyorlar. Yetiştirmek de zor ama vatandaşın gelir düzeyi de iyi oldu bak. Şu anda 17 bin küsur oldu asgari ücret. Genel olaraktan toplarsak vatandaşımız her şeyi çok şükür yerinde buluyor. Semt pazarlarında marketlerden biraz daha uygun bulduğu için semt pazarına vatandaşımız bugün de hava çok şükür güzel. Milletimize hayırlı alışverişler diliyorum. Sizlere de teşekkür ederim. İyi yayıncılıklar.